Evet arkadaşlar, bugün Multi coin çoklu para tanımlama cihazını sizlere ayarlamasını göstereceğim. Ee, bunda altı adet para tanımlayabiliyorsunuz. Her birine ayrı bir pulse verebiliyorsunuz. Biz şimdi iki tane para tanımlayacağız. Birini bir pulse, birini iki pulse, birini beş pulse olarak ayarlayacağız. Şimdi öncelikle on iki volt, tam voltajınızın on iki volt olduğunu kontrol etmenizde fayda var. Voltajınız tam on iki volt olacak. Daha düşük olduğunda cihaz problem yapabiliyor. Şimdi arkadaşlar enerji verdiğimiz zaman şöyle göstereyim. Evet, sıfır yazısı geldi. Alttaki A D D ve minus tuşlarını aynı anda bastığımızda A geliyor. Tekrar bastığımızda E geliyor. Bu E kaç adet para tanımlayacağımız. Bizim E sayımız iki arkadaşlar. Siz kaç adet para tanımlayacaksanız o kadar e, sayı gireceksiniz. Maksimum altı. Bu arkadaşlar kaç adet, yani bir paradan kaç adet atacağınız. Ne kadar çok farklı para atarsanız e, o kadar çok hassasiyet değeriniz fazla olur. Bunun maksimum değeri yirmi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmiden sonra başa dönüyor. Ee, biz de bunu yirmi olarak ayarlayacağız. Bizim elimizde yirmi adet paramız yok farklı ama biz buradan aldığımız paraları tekrar atıp farklı farklı tanıtma işlemi yapacağız. yirmi yapıp Enter'a basıyoruz arkadaşlar. P bir pulse, yani birinci, buradaki bir birinci kanaldaki, birinci tanıtımdaki paranın pulse miktarı. Biz iki yapacağız arkadaşlar bunu. Ee, bu da hassasiyet değeri sıfırdan otuza kadar. Biz bunu sekiz yapıyoruz. Bunu daha hassas yapabilirsiniz. Daha az hassas yapabilirsiniz. Mesela bunu beş yaparsanız daha az hassas olur. Biz sekiz olarak yapıyoruz. Şimdi ikinci kanala geçtik. İkinci kanala atacağımız para miktarı. Bunu da yirmi yapıyoruz arkadaşlar. Ne kadar çok para atarsak o kadar çok ee, hassas olur. Evet. İkincimizin P iki değeri arkadaşlar beş. beş pulse. Yani biz attığımızda beş pulse verecek arkadaşlar. Evet. Gene hassasiyet değerimizi bunun da sekiz yapıyoruz. Şimdi A sayısı geldi, sıfır oldu. Burada e, bazı yerlerde elektriği kesip verin diyor. Ama ben elektriği kesip vermeden de denedim. Problem olmuyor. En son bütün ayarları yaptıktan sonra elektriği kesip tekrar verdiğimde gene aynı işlem oluyor. Burada sıfır gördüğünüz arkadaşlar, Enter tuşuna basılı tuttuğunuzda Bıraktığınızda A sayısı geliyor. Bir daha basıyorsunuz arkadaşlar, A bir geliyor. Şimdi burada ilk paramız bizim yirmi gapik. Biz Azerbaycan parası tanımlatacağız. yirmi gapik atıyoruz. Şimdi A bir geldiğinde biz paralarımızı atıyoruz. Gördüğünüz gibi orada kaç tane para attığımızı gösteriyor. yirmi adet para atmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet. Evet, peş peşe paraları atıyoruz arkadaşlar. Evet. on bir tane paramızı attık. Evet, tekrar yirmi tane farklı paramız olmadığı için, e, tekrar aynı şekilde yapıyoruz. E, paraların hepsinin yeni olmamasına dikkat edelim. Yani kullanılmış para olması. Evet, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi arkadaşlar. Evet, yirmi adet parayı attıktan sonra kendisi A ikiye geçti. Yani ikinci kanalın parasını tanımlatmamız gerekiyor. Burada da biz elli gapik tanıtacağız. Yine bu da Azerbaycan parası. Bu da beş pals olarak verecek. Evet, attık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir. Evet, paranın ağırlığına, kalınlığına ve, e, ebatına bakıyor bu cihaz. Dolayısıyla aynı kalınlık, aynı ebat ve aynı ağırlıktaki bir ürünü attığınızda, e, hassasiyet ayarınız çok yüksek değilse problem yaşayabilirsiniz. Evet, geldi. Paramızı tanımlattık. Şimdi elektriğini kesiyoruz. Evet, bekliyoruz. Tekrar veriyoruz. Evet, şimdi evet. Buradan yirmi gapik atalım. Evet, iki pulse verdi arkadaşlar. Gördünüz, iki yazdı. Bakın birinci kanal yanıyor. Birinci kanalın ışığı yanıyor. Ama iki gepik veriyor. Evet, elli gepik atalım. beş pulse verdi. Evet. Evet, başka bir para atalım. Mesela bir T L atalım arkadaşlar. bir T L. Evet, parayı geri verdi arkadaşlar. Geç işlemi yapmıyor. yirmi gepik atıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi Evet. Buna altı adet para tanımlayabilirsiniz arkadaşlar. E, monte etti, montajını yaptığınız yerde e, bunun eğim açısı önemli. Yani böyle yatık düz değil de tam açıda yapmanıza fayda var arkadaşlar. Evet.